Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zombi 100 gün boyunca zombili dünyada hayatta kalma serimizin ikinci bölümündeyiz. Ben sıfırdan başladım. Öncekinde ölmüştük çünkü biliyorsunuz. Almam zor eşyaları. Yeni dünya açtım, oradan başladım. Gelin hadi odun kırarak başlayalım. Videoyu çok istediniz. Ben de yeni bölümünü çektim. Ben çekeceğim. Lan ne oldu? Tövbe tövbe. Anne. Abi hemen böyle çıkmalarını ben pek sevmedim. Zorluyor çünkü oyun bayağı. İşte daha çok istiyorsanız çek. Zaten eğlenceli. Çekmek istiyorum ama oyun bayağı zorluyor. Minecraft Pro'sunuz. Şuraya atla. Hop. Tamamdır. Adam olan gelir aslan parçası. Şu odunları kıralım hemen de. Hemen taş balta falan ne gerekiyorsa yapalım. En azından uyku tulumumuz var. Akşamları sıkıntı çekmeyiz. Daha fazla böyle içerik istiyorsanız like atıp abone olun. Klasik şeyler. Ne oldu? Ağacın yaprakları yok oldu. Gelme gelme. Nerede? Nerede bu mal? Gelsin de keseyim. Hemen. Lan gelmesin. Gelme. Orada şerefsiz. Lan az önce oradaydı. Nerede? Ya kurtulamadım ben şunlardan bir ya. Sabahın köründe sen niye geliyorsun ya? Abicim düş de yat. İki kişiler bir de setleri var. Hani setleri olmazsa kolay kesilir. En zorlayan zaten setleri olmaz. The Walking Dead çekiyorum sanki.
Ağlar. Bizim yerleşik hayat bulmamız lazım. Maden var da hiç girmem şu an madene. Ha, gelmeyin be. Abi ne sabırsızsınız. Bari biraz kasılayım bir salın. Crafting orada kaldı korkudan. Kır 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 kır. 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 Kırdım. Hop. Çantanın nasıl açıldığını bilenler yoruma yazabilir mi? Hiç bilmiyorum ben. Tamam, zombi yok etrafta. The Walking Dead filmi sanki. Hemen bir balta yapayım da keseyim şunları. <coughs> Daha fazla böyle video istiyorsanız like atın işte. Abone olun da. Bir 150 abone olalım. Şimdi gelin lan, içinizden geçerim oğlum. Hayırdır vesilesi. İki tane kurt var. Ama kemiğim yok maalesef kurtçuk. Lan oğlum zombi geliyor sandım da ses çıkarmıyor. Hayırdır meselesi. Şöyle biraz keşif yapalım. Bakın buraya iyi ev yapılır diyeceğim de yerleşik hayatta olmamamız lazım bizim. Çünkü yerleşik hayat sıkıntıya gireriz. Böyle düzgün bir alan bulalım böyle. Hem şehire yakın hem çok yakın değil. Zombilerin az olacağı bir yer. Şehirlerde çünkü zombiler çok olur mantıken. Çünkü şehir var. Ata bak be. Lav var. Oyunu bitirelim hadi. Niye koşamıyorum diyorum ben de. Hiç inek yok ki etrafta. İnekçik neredesin? İnek de yok ki etrafta, keselim. Sadece at var. At eti mi yiyeceğiz?
Ne var lan? Saldırıyor mu bunlar? Sakin ol. Lan oğlum yine niye saldırıyor ki bunlar? Bak. Bak içinizden geçerim, hayırdır oğlum. Gel lan. Tek tek gelin lan. Ama. Kaç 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 kaç. Ay özür dilerim abi. Gözükmeyelim, uzaklaşalım. Aa, köy bulduk. Lan. Oğlum bir kere ateş ederim havaya var ya. Acaba köylüler var mı? Ben Herobrine Exe'yi de çekmek istiyorum. Modu indirip Herobrine Exe'yi de çekeceğim. O güzeldi. Ben bir çıkayım ha. Demirci var iyi ki. Direkt sandığı kıralım. 3 demir. Demir kaskım zaten var. Yedeği oldu. O ses neydi lan? Burada kitaplıklar vardı da kitaplıklar. Aa, koyun. Yes be. Koyun sürüsü. Bunlar saldıramıyor ki. Domuzlar bile saldırıyor, düşünün. Lan abi sen niye vuruyorsun? Irkçılık yapıyor bu atlar. Ya bir sal beni be. Gelemez ki. Lan oradan bile oraya gelemez ki. Gelemez ki. Arkadan kaçalım biz. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bugünlük videoda bu kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olun. Görüşmek üzere. Bye.